Merhabalar sevgili öğrencilerim. Girişim hep aynı, farkındayım. Bunu e, ilerleyen zamanlarda güncelleyeceğim. Evet, e, kusana kadar benzerlik çözüyoruz. Benzerlikten bir tane bile soru kaçırmayacaksınız. Öyle umut ediyorum inşallah. A B C ve K L M üçgenlerinde x ve y tam sayı olduğuna göre x artı y en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar, ha bu benzerlik sorusu değilmiş. Normal üçgen testiymiş. Artık baktığımızda bu çıktı. Bunu çözeceğiz. Ee, x üçgen eşitsizliği yapıyorum. dokuz eksi bir, dokuz eksi sekiz, bir beynim önden gitti. dokuz artı sekiz, on yedi. bir ile on yedi arasında alabileceği en küçük değer on altı. En büyük, en çok diyor. Ee, on birde yediyi topladım. on sekiz, on yedi alabilir. Ee, on altı, on yedi daha toplarsak arkadaşlar otuz üç yapar. O zaman bu sorunun cevabı otuz üç. Geçtim bir sonraki soruya. Benzerlik diye açtım ama değilmiş. Bir sonraki soruda arkadaşlar yani x ve y reel sayılar diyor. Reel sayı arkadaşlar, o zaman ne diyeceğim? Ee, x hangi aralıkta olmalı? Yine aynı şeyi yazıyorum. on yedi ile bir arasında olmalı. Y on bir, yedi daha topladım. on sekiz ile e, dört arasında olmalı. X artı y'nin toplamı beş ile arkadaşlar. Bunlar tam sayı değil ya, hani mesela on altı nokta doksan dokuzda olabilir, bilmiyorum. O otuz beş arasında olmalı. E, otuz beşten küçük en büyük tam sayı da otuz dört olur. O zaman bu sorunun cevabı otuz dört. Diğerinde doğal sayı tam sayı diyordu. Burada reel sayı diyor. O yüzden bunun farkı var. Geçtim bir sonraki soruya. Ee, X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri için on sekiz daha on sekiz. on sekizden küçük olacak. O zaman on yedi alabilir en büyük. Y'nin alabileceği en küçük tam sayıdır. on yediden yedi çıkarttım. on, ondan büyük olmak zorunda. O zaman alabileceği en küçük değer on bir olur. Evet. sekiz, on beş, on yedi özel üçgen var zaten burada. Ee, diğerinde de arkadaşlar aslında şey yapmamızı istiyor buradan. Pisagor yapmamızı istiyor ama ben e, yapalım hadi. Yani bu üçün üç katı, dördün üç katı, beşin üç katıdır gibi geliyor bana. E, pardon, burası on beş. Benzer üçgenler bunlar. Bir şey diyor mu burada? Benzerse eğer o zaman şurası sekiz olması için beş olacak. on yedi olması için buranın da on dokuz olması gerekir. E, o şartlar altında. Şurası üçün beş katı ise eğer dik ve özel üçgenlerden gidiyorum. üçün beş katı. Şurası dördün beş katı. Burası da beşin beş katı ise yirmi beş. yirmi beş olabilmesi için de y'nin yirmi yedi olması gerekir diyorum özel üçgenlerde.
Geçtim. En uzun kenar aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada doksanın karşısına karşılık burası geliyor ama diğerinde gelmiyor. Yani en son doksanın karşısına gelen E C direkt görebiliyorum zaten. E C en büyük kenardır. Bir sonrakine geçtim. Hangisiyle tek bir üçgen çizilebilir? üç tane açı varsa tek üçgen çizemem. Buraya baktım sekiz, dokuz, on yedi. Toplamları on yedi. on sekizden büyük olmak zorunda. Bununla da çizemem. A, şu açı sekiz, bu kenar sekiz, bu kenar on. İkisine de A'yı vermiş. A açısını vermiş bana. Eyvallah koçum, bunu çizerim. A, B, A, C ikisine de A'yı vermiş ama B açısını vermiş. Olmaz. Burada iki kenarda varsa eğer bu iki kenar arasındaki açı, ikisine de ortak A var. A açısını vermek zorundaydı. O yüzden C doğrudur. Geçtim. Ee, küçük ve büyük üçgenlere bakıyorum arkadaşlar. altı iken dokuz olmuş. bir buçuk katına çıkmış. sekizin de bir buçuk katı on ikidir. X on iki. Ya da şöyle yaparsınız arkadaşlar. sekiz iken küçük üçgen, büyük üçgen dersiniz. on dört olmuş. Kaçken yani burası y iken dokuz artı y olur. İçler dışlar yaparsınız. on dört y eşittir sekiz y artı yetmiş iki. Attım karşı tarafa altı y eşittir yetmiş iki. Her tarafı altıya böldüm. Y eşittir on iki derim. İkisi de olur arkadaşlar. Ee, Y'yi on iki buldum. Ha, x'i soruyormuş bana. X'i de şuradan bulurum. sekize on altı ise x'e yirmi birdir. Küçük on altı değil, orası on dört. sekize on dört ise e, x'e yirmi bir olacak. Burada da içler dışlar yapabilirsiniz ya da alt tarafı sadeleştirebilirsiniz. İkisi de yediye bölünür. Sadeleştirdim iki. Sadeleştirdim üç. sekizin ikiye bölümü dört. X bölü üç dörde eşitmiş. O zaman x nedir? on ikidir arkadaşlar. Yine x'in cevabı da on iki çıktı. Bunu da çözmüş olduk. Bunu da çözmüş olduk. Çevreleri soruyor. E, benzerlik oranı çevreleri oranına eşit arkadaşlar. E, sekize sekiz bölü on dörttü küçük büyüğün, küçüğün büyüğü oranı. Sadeleştirirsek dört bölü yedi ya da yedi bölü dört olur. Ha, büyük. A B C büyükmüş. A B C bölü D E. A B C büyük olan gördüğünüz gibi A B C bölü A D E küçüğün büyüğü oranı e, yedi bölü on dört. Büyüğün küçüğü oranı yedi bölü on dört. Küçüğün yedi bölü dört. Küçüğün büyüğü oranı sorsaydı dört bölü yedi olurdu. Şimdi hemen iki üçgeni de çizdim. Bunlar benzermiş. A açısı K'ya benzermiş. B açısı L'ye benzermiş. C açısı M'ye benzermiş. A C bir iken arkadaşlar K M dörtmüş. Demek ki bire dört oranı var. L M sekiz iken diyor. L M şurası sekiz iken o zaman burası da ikidir. Çünkü bire dört oranı var. Küçük olan iki olur.
Evet. on bir on iki ile cevaplasın. Hangi üçgen diğerleriyle benzer değildir? Şimdi bakalım şu bire üç, şu bire üç. Bu zaten eş bunların ikisi. ikiye dört. Bu değil zaten. Direkt ortaya çıktı. Şurası da ikiye bir, iki, üç, dört, beş, altı. E tam diğerleriyle benzer. Şu iki numaralı üçgen benzer değildir arkadaşlar. Geçtim bir sonraki soruya. Benzer bir ve dört arasında benzerlik oranı nedir? bir ve dört. E şu bir iken bu iki, o zaman bire iki oranı vardır arkadaşlar. Geçtim. Benzer üçgenlerle ilgili hangisi yanlıştır? Benzer üçgenlerin iç açıları eşittir. Aynen öyle, benzerlikten konuşabilmemiz için açı ölçülerinin eşit olması lazım. Kenar uzunlukları oranları eşittir. Aynen öyle. Çevre uzunlukları eşit değil. Çevre uzunlukları oranları eşittir. Eş üçgenler aynı zamanda benzerdir. Tabii ki benzerdir. Evet. Benzer olduğuna göre hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi ikizkenarlar benzer olacak. Yani bu A, B, C eşit olacak. B ve C ikizler. O zaman diğerleri de, yani burada ikizler kim var? K ve M. O zaman L, K, M ya da L, M, K olabilir. Ee, A, B, C benzerdir. L, M, K ya da K, M. Şunlar ikiz olduğu için yer değiştirebilirler. Bu doğru. L, K'ya eşittir. Aynen. L açısı, hayır L açısı eşit değil. K açısı M'ye eşit. Bu zaten yanlış gitti. A, L'ye eşit. Aynen. A, L yazdık zaten şurada. Bu da doğru. B, K'ya eşittir. B, K'ya da eşit olabilir. M'ye de eşit olabilir. Şunlar çaprazlama. Şu dördü birbirine eşit olabilir ikizkenarlıktan dolayı. Ama Denizli yanlış. Geçtim. Ha, bitti. Bu test bitti. Hadi goodbye.